Şu boğaz harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Ne hayasızca şu ki ufuklar kapalı. Nerede gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı dedirir. Yırtıcı, his yoksulu sırtlan kümesi, varsa gelmiş açılıp mahbesi yahut kafesi. Eski dünya, yeni dünya, bütün akva mı beşer? Kaynıyor kum gibi, mahşer mi, hakikat mahşer? Yedi iklimi cihanın duruyor karşısına da, Avustralya ile beraber bakıyorsun Kanada, çehreler başka, lisanlar, deriler rengarenk sade bir hadise var ortada, vahşetler denk. Kimi Hindu, kimi yan yan, kimi bilmem ne bela. Hani tauna da zuldür, bu rezil istila. Ah, o 20. asır yok mu? O mahluk ve Ne kadar gözdesi mevcut ise hakkıyla sefil. Kustu Mehmetçiğin aylarca durup karşısına dörtlü karnındaki esrarı hayasızcasına maske yırtılmasa hala bize afetti o yüz. Medeniyet denilen kahpe hakikat yüzsüz. Sonra melundaki tahribe müvekkel esbab öyle müthiş ki eder her biri bir mülkü hara. Öteden sayıkalar parsalıyor afakı. Deriden zelzeleler kaldırıyor amakı. Bomba şimşekleri beyninden inip her siperin sönüyor göğsünün üstünde o aslan neferin. Yerin altında cehennem gibi binlerce lağım. Atılan her lağımın yaktığı yüzlerce adam. Ölüm indirmede gökler, ölü püskürmede yer. O ne müthiş tipidir. Savrulur enkazı beşer. Kafa, göv, gövde, bacak, kol, çene, parmak, el, ayak boşanır sırtlara, vadilere sağnak sağnak saçıyor zırha bürünmüş dona merdeller yıldırım yaylı tufanlar alevden seller veriyor yangını durmuş da açık sinelere sürü halinde gezerken sayısız tayyare top tüfekten daha sık gülle yağan mermiler. Kahraman orduyu seyret ki bu tehdide güler. Ne çelik tabyalar ister, ne siner hasmından alınır kal mı göğsündeki kat kat iman. Hangi kuvvet onu haşa edecek kahrına Çünkü tesisi ilahi o metin istihkan. Sarılır, indirilir mevki müstahkemler. Beşerin azmini tevkif edemez iyi beşer Bu göğüslerse Hüda'nın ebedi zerhatti O benim sun mi değil? Onu çiğnetme Dedi Asım'ın nesli diyordum ya neslimiz gerçek İşte çiğnetmedi namusunu Çiğnetmeyecek Şu heda gövdesi bir baksana Dağlar taşlar O hükü olmasa Dünyada eğilmez başlar vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna yarab ne güneşler basıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker. Gökten ecda dinerek öpse o pak değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedri'nin aslanları ancak bu kadar şanlı idi. Sana dar gelmeyecek bakları kimler kalsın? Gönelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Her cümlerç ettiğim edvara da yetmez o kitap. Seni ancak ebediyetler eder istiya. Bu taşın mı diyerek Kabe'yi diksen başına, ruhumun vahyini duysam da geçirsem taşına, sonra gök kubbeyi alsam da reyda namıyla, kanayan lahkine çeksem bütün ecramıyla mor bulutlarla açık beni çatsam da tavan yedi kandilli süreyyayı uzatsam oradan sen bu avizenin altında bürünmüş kanına uzanırken gece mehtabı getirsem yanına türbedarın gibi ta fecre kadar bekletsem gündüzün fecriyle avizeni lebriz etsem Tüllenen mağribi akşamları sarsam yarana Yine bir şey yapabildim diyemem hatırana Sen ki Son ehli salibin kırarak sauletini Şarkın en sevgili sultanı Selahattin'i Kılıç arslan gibi iclalin ettin hayran Sen ki İslam'ı kuşatmış boğuyorken hüsran O demir çemberi göğsünde kırıp parçaladın Sen ki Ruhumla beraber gezer ecra mağazın Sen ki Asara Sara sen taşacaksın. Heyhat! Sana gelmez bu ufuklar. Seni almaz bu cihat. Ey şehit oğlu şehit! İsteme benden makber. Sana aguşun açmış duruyor peygamber. Sana aguşun açmış duruyor peygamber. Teşekkür ederim.